Selamünaleyküm ekip. Ee, bizim bir R K S M T üç Pro diye bir motorumuz vardı. Hani hatırlarsanız bilenler bilir. Çalındıydı. O motor çıktı geldi piyasaya. Bulundu. Ama keşke bulunmasaydı. Lanet olsun bulunduğuna diyorum yani kendimce. Yani unut dedim ya. Şimdi motor bulundu, başıma böyle oldu yani. Onunla alakalı biraz hikayesini anlatayım. Pişmanım yani. Şimdi arkadaşlar motor bulundu ya. Ee, önceki görsellerini de atarım. Motor normalde bizim beyazdı. Bizim motor kırmızı olmuş. Her yeri kırık, dökük. İçindeki iyi önemli malzemeler çalınmış. Yani motorun sağlam bir yeri kalmamış. Bunun içindeki akü arkadaşlar yadeydi. Orijinal yade aküydü. Çok kaliteli bir aküydü. Aküleri çalmışlar. Koltuğu orada. Koltuğunun altında şarj aleti vardı. Kendi şarj aleti yedi buçuk ile on milyar arasında geziyor. Yüksek amper bir şarj aleti çalınmış. Ondan sonra işte şu kilit sistemini bozmuşlar burayı açabilmek için. Şu zımbırtıyı bak vidalarda belli oluyordu. Vidası şey tabanda kafası yağlama, onu değiştirmişler. Rejenerasyon sistemi çalışmıyor. Yani geri elektrik üretim sistemi çalışmıyor. Beyni kendi beyni. Motor kırmızıya sprey boyayla boyanmış büyük ihtimal. Ee, ya da başka bir motorla change mi yaptılar yani sağlam bu motor arkadaşlar bendeyken herhalde iki bin beş yüz ya da iki bin sekiz yüz kilometrede falandı çalındığında. Motor da şu an ee, dur bakayım. Sabahtan beri şarja koydum bu arada. Bir şarj aleti buldum. Ondan sonra dört bin altı yüz doksan sekiz yani işte dört bin yedi yüzde. Şu an motor dört bin yedi yüz çok da bilmemişler ama burada çıkarmışlar neredeyse, motor hızına geçmişler. Şimdi onları anlatacağım da her yeri kırık göründüğü üzere. Hmm, kendi şarj, yani şu an motora masraf etmek istemiyorum da detaylarını anlatayım dedim sizler için. Şimdi arkadaşlar ben bir şarj aleti buldum. Bunların şarj aleti özel bir şarj aleti olduğu için bizim bir arkadaştan Ahmet Usta'dan şu şarj aletini aldım. Şu çalışmıyormuş. Şunun şarj aletini aldım. Bununla sabahtan beri şarjda, akü çöp. İçine çöp akü akü vermişler. Aküleri çöp. Ee, gelelim dersimizin konusuna. Bizim motor arkadaşlar yirmi bir sıfır dört iki bin yirmi dört tarihinde çalınmıştı. Şu da şey belgesi. Ee, kriminal raporu. Onu anlatacağım şimdi. Şöyle oldu arkadaşlar. Ee, yirmi yedi sıfır beş iki bin yirmi dört tarihinde, yani benden çalındıktan bir hafta altı gün sonra filan motor bulunmuş. Anlatabildim mi? Ee, Güneş Mahallesi'nde, yani e, benim Mehmet Akif Mahallesi'ne yakın bir mahallede iki tane arkadaş, Suriyeli arkadaş büyük ihtimal, motoru Mersin'e bir yere satmak için orada bir e, bu otobüs biletleri alınan bir yazıhane var. O yazıhaneye götürmüş. Orada oraya bırakmış, demiş işte bu otobüs e, Mersin'de alacaklar abi. Mersin'de alan, alacak olan adam da Suriyeli ama motoru bırakanların şu an kimliği belli değil. Motor alacak olanların kimliği belliymiş. Polis öyle söyledi.
Ee, orada yani benden çalındıktan bir ay altı yedi yedi gün sonra orada bulunuyor Güneş Mahallesi'nde. Ama motorun motoru bu hale getiriyorlar. Boyamışlar ya da granajını değiştirmişler bilmiyorum ama büyük ihtimal boyamışlar sprey boyayla. Şurada şasi numarası var. Kazımışlar. Polis e, motoru o yüzden, iki tane motor bu arada. İki motoru Mersin satıyorlar. Polis motoru o yüzden şeye satıyor. E, şeye, otoparka çekiyor. Oradan kriminale falan gidiyorlar. Derken ortalama herhalde bir yedi sekiz aylık bir süreç uzuyor. Hani motorun benim olduğu bulunmuyor arkadaşlar. yedi sekiz ay, ay sonra bu motor sizin diye beni aradı polis arkadaş. Allah razı olsun. Diyeceğim de gerçi hani bulunduğuna pişmanım, şu motorun haline baksana. Otoparka çağırdılar bizi. Ha, önce polis karakoluna gittik, böyle böyle bulundu diye. İki tane motor bulundu diye. Biri sizin, birinin daha kim olduğu belli değil. Şasi numarası okunamamış. Burada bakınca şu böyle de okunmuyor artık, o polisler bir şekilde okuyor herhalde. Burada kağıtta şasi numarası yazıyor. Benim olduğu o şekilde bulunmuş. Şimdi şeye gittik biz. Ee, otoparka gittik arkadaşlar. Otoparkta e, o e, motor çok orada yatınca başka bir büyük otoparka çekmişler. Günlük ağaçları topçular çekiyorlar. Daha uzun yatan ağaçları da orada gelen giden olmayınca havalimanının orada bir yer var. Oraya çekiyorlar arkadaşlar. Oraya çekmişler. Orada yatıyormuş. Biz vardık işte, motor bizim. Böyle böyle varmış, buradaymış. Orada zaten bir evrak karışıklığı olmuş. Abi diyorum ben motoru göreceğim diyorum. Adamların derdi para olmuş yani. Senin malın neyin ne olduğu önemli değil. Adamın derdi para olmuş. Ben motoru göreyim diyorum. Belki benim motor değil diyorum arkadaşım. Diyorum orada e, bir motor fotoğrafı gösteriyor yani öbür tarafta. Dedim motor benim değil dedim arkadaşım ya. Bulunan öbür motoru gösteriyor. Dedim bu benim değil. E, Kral marka bir marka var diyor. E, arkasına buraya plakaya kral yapıştırmışlar. Kralın şeyini yapıştırmışlar. Buraya bilmem R X yüz on beş diye bir şey yapıştırmışlar. Ve vesaire öyle şeyler yapıştırmışlar. Bir R K S olduğunu katlayan şurada M T üç yazıyor. Neyse. Onu orada ufak tefek bir kargaşa. Dedim alın gelin benim motorum. Ha diyor ki para diyor git motordan al diyor. Dedim hangi motor alacağım? Belki de benim değil ya arkadaşım. Boşuna niye para ödüyorum? Belki de bırakacağım ben, bu benim motor değil. Anladın mı? Oradan yüklettim getirdim motoru topçulara. Havaalanına oradan yüklettim getirdim. Bu fotoğrafı gösterilen fotoğraf motor değil de bunu, bunu yükletti geldi. Bir baktık tabii ilk başta biz de motoru tanıyamadık. Ama benim motorda hani değişmeyen bir iki yer var. Şaside yaptığım bir iki işlem var. Oradan ben bildim benim motor olduğunu artık. Benim e, şurada bir amortisör patladı. Bu amortisör benim amortisör değil bu arada. Değiştirmişler hırsızlar. Şu vida var ya, şu malzemeyi ben attım buraya karşı. İkinci bir amortisör taktıydım. Şasiye onu sökmemişler. Daha doğrusu amortisör sökmüşler, çalmışlar da. E, bağlantı yatakları duruyor. Ondan sonra anam bu motoru bir düşürüverdiydi. Ben de şu ayakla şurasına bir çizik attım. Ayakla az yamdım. Bunlar duruyor. Yani birkaç tane böyle bildiğim yer var. Oradan benim olduğunu bildim.
Neyse, motor tamam bizim. Para ödeyeceğiz. Ee, on iki bin yedi yüz elli lira dedi arkadaşlar parasına. İyi vur aşağı vur yukarı on iki bin lira diyor. Dedim abi ne ettin ya? Orada patlak verdi. Hani motor bulunalı yani bir çalındıktan bir, bir ay altı gün sonra yedi gün sonra bulunuyor ama otoparkta çok yatıyor. Burada herhalde bir sistem çok yavaş işliyor yani bu motoru kime ait olduğu bulma işleri vesaire bilmiyorum. Bu kri-, kriminal de Antalya'daymış normalde. Antalya'da olduğu için aslında bu işe çabuk olması lazım ama bütün hani Akdeniz bölgesi buraya geliyormuş. Neyse orası işin şeyi. Orası bizi bağlamıyor artık, yapacak bir şey yok. Biraz yavaş süreç, süreç işlemiş. on iki bin lira. Ee, polis arkadaş dedi ki motora ettiğin masrafları dedi, faturasını alırsan dedi, e, şey alırız dedi. Parasını alırız dedi. Tamam mı? Ben dedim ki madem ben otoparka fatura istedim. Fatura, fatura isteyince dedi ki on dört bin lira dedi. on dört bin lira deyince iki bin lira daha artacak bizim ödeyeceğimiz para. on iki bin liradan on dört bin liraya. on ikiye düzeldi demişti ama on dört, on iki bin liradan on dört bin lira artacak bizim fiyat. Neyse velhasılın arkadaşlar şöyle bir kafama dank etti. Abi bu adamlar sekiz aydır zaten bulunmamış. sekiz aydır motor burada yatıyor. Adamlar bulunmamış. Daha bulunacak da biz ondan adamlardan öyle parasını isteyeceğiz bu motor masrafını. Dedim gerek yok abi. Yani ki büyük ihtimalle Suriyeli, Suriyeli'nin kaydı küren vardı alabileceksin. Vesaire. Biz oraya on iki bin liraya para ödedik. Ondan sonra kontağı kırıktı. Şu kontağı idareten işte bin liraya taktırdım. Şu dandik kontağı bin liraya taktırdım. Aküleri işte anca işte bu hafta, geçen hafta içinde yani bugün pazar. Geçen hafta işi bulduk motoru. Aküleri bir şey yaptık. Baktım denedim, aküler çöp. Yani şarj aleti zaten akünün aküler arkadaşlar normal bin liralık bin iki yüz aküler değil. Yerden aküsü herhalde iki buçuk bin lira mı ne? Aküleri, aküleri in, almışlar. Şarj aleti yok. Lazım olan malzemeler yok. Bunlar hep zarar vermişler. Kilit sistemi kırılmış. Çalışmıyor. E, bir belki yeri sağa sola kırık. Koruma demiri yok vesaire. Yani motor bulunduğuma pişmanım. Bulduğuma pişmanım. Şuradan yakadan aşağı atasım var ya da yakasım var yani. O dereceyim. <sighs> Yapacak bir şey yok. Düzen böyle böyle işliyormuş. Biz de böyle yaptık. Ne yapalım? Motor hurda. Koltuk kilitlenmiyor o şey kırıldığı için. Aynalarını buraya bırakıvermişler. Ha. Bu R K S'lerin M T üç Pro'larında şeyi kablosu farklı olduğu için şarj kablosu şu kabloyla motoru uydurdum. Hani e, normal düz motorlara şarj, şarj edebilmek için. O şarj aleti şarj edebilmek için. O şekilde uydurdum. Yapacak bir şey yok.
Hmm, aküler asgari ücret, hani normal düz motor aküsü taksak yedi bin lira. Şarj aleti alacağız bin lira ve o şekilde motor gene yürümez. İşte granajları toplayacağız vesaire. Hani ayağa kalkacak şekilde gene nereden baksam on beş yirmi bin lira masrafı var arkadaşlar motorun. Ki eski performansını gene vermiyor çünkü bunun üzerindeki aküler ya değdi bu motor bir buçuk saatte şarj oluyordu. Adam diyor ki en hızlı şarj aleti diyor. Şu diyor bir hesaplıyorsun altı saatte şarj ediyor. Adam abi bu motor bir, bir buçuk saatte şarj oluyor ya. Lan tavuklar gelin bir ya. İşte arkadaşlar. Böyle bir düzen var. Çalınan sizin motorunuz, mağdur olan sizsiniz. Ve hala da mağdur olma, olmaya, yani ha, mağdur olmaya devam eden de gene sizsiniz. E, kontak sistemi vardı. Motorun kontağı immobilizer, yani kumandadan çalışıyordu. Kumandadan koltuk açıyordu. O düzenekleri falan hep sökmüşler. Şu kafaları kırmışlar. Beyni düz bağlamışlar vesaire. Düz kontak yapmışlar. Uğraşmışlar durmuşlar. Benim şimdi tek sorduğum soru bu. Bu soruya cevap verirseniz sevinirim. Bu motoru ayağa kaldırayım mı yoksa yakadan aşağı atayım mı? Yani bir ateş koyuvereyim yakayım mı? Daha bir de şöyle işin şu tarafı var. Resmi tarafı var. Bu motora plaka ruhsatı çıkacak. E şasın plaka ruhsatı çıkarttırsam şasisi yok. Ben şimdi ya normal bu motoru topladım kullanayım desem polis durdursa şasi numarası yok. Beni hırsız yerine koyacak. Ben buna şeyine şasi numarası çaktırsam yeniden bilmem e, makine bilmem mühendislerine gidiyormuş. Orası ayrı bir dert. Yani yani trafikten düşür diyor şeytan, bir yere ateş koyuver diyor yani. Sizce ne yapmalı? Ah, işte öyle arkadaşlar. Derdimi anlatabildim mi? Size sorarım. Fikirlerinizi bekliyorum. Ne yapmalı? Yakayım, bir yerde yakın vereyim yani.